Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bakın burada neler.
Bakın burada ne var? Ne bunlar?
Slime.
Slime. Böyle renk renk slime'larımız var.
Evet. Simi simi şöyle.
Evet, böyle içinde sanki simler var gibi parlıyor.
Simler var. Hayır.
Yani görebiliyor musunuz bilmiyoruz. Böyle şöyle göstereyim. Şimdi ne yapıyoruz? Slime challenge yapıyoruz.
Slime challenge yapıyoruz.
Bunların hepsini karıştırıyoruz.
Bunların hepsini karıştıracağız.
<laughs> Ben çok merak ediyorum. Sen?
Ben de hangi renk olacağını ben çok merak ediyorum.
Şimdi. Evet. Şimdi burada ne renkler var? Bu ne renk?
Mavi,
Mavi. Bu ne renk?
sarı, ha, yeşil, bu sarı, bu da pembe.
Bu ne renk? Yeşil. Evet, bu sarı. Bu da pembe. Şimdi bunları açalım.
Ben açıyorum.
Evet, böyle kenara koyalım. Göster. Bakın böyle
Bakın. Hiç ele yapışmıyor.
değişik bir şey.
Bakın arkadaşlar.
Böyle bir şey pembe.
Bu da böyle bir şey, mavi.
Şöyle. Çık çık. Ben bunları hiç sevmiyorum.
Ama ben seviyorum arkadaşlar. Çok güzel.
Evet. Ayşe çok seviyor bunları. Onun için aldık.
Şöyle.
Bunu buraya koyuyoruz. Bu da böyle. Bu neydi? Ne renkti?
Mavi.
Mavi niye az çıktı?
Bilmiyorum.
Mavi sanki biraz pembeye göre az mı?
Evet.
Evet. Biraz az çıktı.
Bu da yeşil. Yeşil diyorum ya sayı.
Hmm. Böyle bakayım.
Ay çok güzel.
O da daha mı küçük? Her açtığımız birbirinden daha küçük çıkıyor. Bakın şimdi.
Evet arkadaşlar.
Bakın şimdi. Bu bu kadar. Bu bundan biraz büyük.
Bu da yeşil.
Bu da bundan büyük.
Bu daha büyük. Ne alaka?
Oo, yeşil de daha büyük çıktı. Hmm. Bunu böyle yan yana koyalım.
Sonra da karıştıracağız.
Bir dakika.
Kutularımızı şöyle geri kapatayım.
Hmm, kutular kalsın. Bunları böyle birbirine karıştıracağız.
Ben karıştıracağım.
Sen de onları karıştır. Hmm, böyle vıcık vıcık bir şey.
Çok güzel.
Hmm. Ne renk çıkacak acaba? Çok merak ediyoruz.
Ben de.
Hmm, sizce ne renk olacak?
Siz benim bakayım düşünün.
Hmm, yorumlarda yazın.
Yazın. Yeşil mi?
Hmm. Ama bunlar slime gibi değil sanki. Böyle daha mı katı?
Evet.
Slime daha mı cıvık oluyordu arkadaşlar?
Evet, ele yapışıyordu.
Hmm, bu sanki değişik.
Yapışmıyor böyle.
Nasıl slime bu?
Herhalde bu e, yapışmıyor ya?
Hmm, şöyle yapalım. Hı. Birbirine de girmiyor, böyle bir değişikmiş bu slime.
Evet.
Böyle labubulu slime ama
Kutusu da böyle.
hmm, labubulu. Hmm, böyle karıştıracağız bakalım hangi renk olacaksa. Ama bu o kadar sert ki birbirine geçmiyor ki.
Ele yoğuruyor.
Elin yoruluyor.
<laughs>
<laughs> Eliniz yoruluyor. Şimdi ne yapayım?
Karıştırınca nasıl oluyor?
Hı, Ayşe sen bana yarısını ver. Ben de sana yarısını vereyim.
Ay.
Hı, küçücük. Biraz daha ver. Kıyamıyor vermeye. <laughs>
Hı.
Dur az daha ver şundan sen bana. Karıştır bakalım ne renk olacak. Hmm, vıçık vıçık Ayşe ben.
Ben çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ama şey böyle rahatlıyorsunuz. A S M R.
Şöyle bak bak A S M'ye bak.
A S M R bak sese bak.
Dur ben de yapayım. Dur A S M'ye bakın.
Yap. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Bıcık bıcık.
Aa Ayşe, aklıma bir şey geldi.
Nerede?
Bunlara babanın tıraş köpüğünden yapalım mı?
Evet.
Biraz da krem.
Evet.
Ne dersin?
Evet hadi.
Arkadaşlar bunlar çok katı. Bunları yumuşatmak için biraz tıraş köpüğü, biraz krem, biraz da şampuan yapabiliriz.
Zaten kapıyı biraz da krem, biraz da şampuan. Evet hadi.
Hadi.
Aşağı bakın.
Arkadaşlar getirdik biz. Bu şampuan.
O şampuan. Bu babamın taş köpüğü. Bu da krem.
Evet, bu da kullanmadığımız bir kremimiz vardı. Onu kullanacağız artık.
Ee, ilk önce e, taş köpüğünden başlıyorum.
Hadi tıraş köpüğünü sensin.
Ben sıkayım kendime. Abi seninki karışmasın.
Evet, dur. Dur bunları biraz karıştıralım birbirine ki hepsini bir yapacağız artık. Böyle bu da değişik bir renk oldu. Yani birbirine karışmadığı için gökkuşağı gibi bir şey oldu.
<laughs>
<laughs> Şimdi.
Hadi.
Ay çok merak ediyorum Ayşe. Sık sık biraz daha sık, ondan sonra karıştıracağız.
Karıştırayım.
Dur ben sıkayım sen karıştır. Babamızın tıraş köpüğü.
<laughs>
<laughs> Ay bakın. <laughs> Bu ne oldu ya? Oo. <laughs> Bu fazla oldu sanki. <laughs> Dökeyim mi?
Dökme.
Yeter mi?
Yeter.
Dur biraz daha. Biraz daha şampuan döküyorum.
Şampuan.
Huu! Şampuan köpürür mü acaba?
Köpüğü.
<laughs> Köpük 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 yeter mi?
Yeter.
<laughs> Dökeyim biraz daha. <laughs> Fazla döktüm Ayşe'ye. Ha, karıştır karıştır. Oh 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 oh. A S M R.
Bunu sonra yıkayız.
Arkadaşlar sese bakın. Ay Ayşe mis gibi de kokmuş. Kokusunu alıyor musunuz? Koş kokla Ayşe.
Oh.
<laughs>
Anne koluma geldi.
Tabii bir şey olmaz.
Saçım geliyor anne ya.
Tamam, bir şey olmaz. Şimdi biraz daha
Şam, şampiyon diyeyim ya.
krem.
Ya.
<laughs> Nasıl olacak acaba? Oo, bu da dökülmüyor be. Ha. Oo, hepsini döktük.
Bak koluma sıçradı.
Bu da güzel kokuyor. Hmm.
Ne yapacağız biz bunu?
Bakacağız. Çok mu açık oldu?
Evet.
Aa, slime'lıktan çıktı bu.
Anne yeme.
Böyle. <laughs>
<laughs>
Bak bak bak. Slime şeye döndü. Neydi bu su? Ha, şey kuymağa döndü bakın. Bunun adı <laughs> kuymak slime.
Anne ben de.
Aa!
Ben de oynayacağım. Şimdi ben oynayayım.
Ay bakın arkadaşlar bakın.
<laughs> Kıymak suyu.
<laughs> Ne oldu? Ne?
Kıymak suyu.
Kuymak slime oldu. Ay bakın.
<laughs>
Kuymak slime'ımız.
Anne oynayayım mı?
Oo, bak bak al al Ayşe. Bakın arkadaşlar bakın. Ayşe tut. Tut da çek. Ayşe çek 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 çek. Oo. Hmm, tamam.
Kıymak suyumuz. Ben oynayacağım azıcık da.
Kuymak slime. Bakın ama çok böyle ah, çok serinletti, rahatlattı.
Geldi.
Çok güzel oldu.
Ben oynayacağım.
Kuymak slime'ımız harika oldu.
<laughs> Kıymak babam geldi.
Oo, kapı çalıyor. <laughs> Ama biz slime oynamaktan <laughs> kapıyı duyamıyoruz. Hı. Oh, kapıyı açtık geldik.
Evet.
Devam ediyoruz.
<laughs>
Bak slime. Slime slime'lıktan çıktı arkadaşlar. Böyle <laughs> hal aldı. Ama bu hala nasıl bir slime'sa böyle dağılmayan parçaları var. Bakın sert, değişik, enteresan ve kuymak slime böyle değişik bir şey oldu.
Bakın böyle. Kuymak suyu. Uzasın. Uzat.
Hmm, ama kokusu efsane oldu.
Bizim olsun mu?
Çok güzel kokuyor.
Ben saçım geldi. Anne kır.
Ah, dur bak şöyle yapalım. Getir burnunu. Ya bunu size yapalım.
Hayır hayır.
Bak böyle böyle.
Hayır hayır sen yap.
<laughs> Arkadaşlar bakın. Gel bakalım.
Ya.
<laughs> Bu da Ayşe'nin kuymak slime'ından hatıra kaldı.
Ay.
Bakın arkadaşlar böyle oldu. Biraz daha köpük yapalım mı, tıraş köpüğü?
Evet.
<laughs> Babamız duymasın. Ama batıracağız biraz biz bunu. Her yer battı. Bakın arkadaşlar.
Gel oraya kendine.
Çok kötü.
Biraz da şundan yapalım. Oh, ah, ah. Ay, her yer krem. Her yer. <clears throat>
Ben de karıştıracağım.
Karıştır. Bakın.
Yani. Kıyma slime oldu.
Aa, güzel oldu. Yumuşadı sanki biraz.
Evet.
Evet, böyle köpük yumuşatmış bunu biraz. Bakın.
<laughs>
Fazla kuymaklaştı buna. <laughs> Kopmuyor artık.
Anne.
Tamam, bir şey olmaz, ne olacak?
Azıcık bana ver.
Arkadaşlar biz bu şekilde oynamaya devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ya bitmesin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki video görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Sesine basmayı unutmayın.
Ve böyle videoların devam etmesi için unutmayın. Ay! Ayşe! Ayşe! Örümcek ağı yaptık. Slime'dan örümcek ağı.
Yapmadığımız bir bu kalmıştı.
Hadi koy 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 koy.
Ayşe!
Anne.
Bu slime çok farklı yerlere gitti.
Sen yaptın.
Slime, slime'ı tam çıktı.
Ya ben. Anne. Anne, sen çocuk musun?
Evet. Anne çocuk.
Ben oynayacağım azıcık. Arkadaşlar biz kapatacaktık.
Kapatamadık arkadaşlar.
Çünkü oyun oynuyoruz.
Çünkü ellerimiz batık, kim kapatacak?
İyi oynuyoruz.
Slime'ın geldiği son nokta.
Bunu yaptıktan sonra bitecek arkadaşlar. Ben görmüyorum tabii.
Hoşçakalın.
Abim çay. Abi.
Hepsini karıştırdık.
Bu. Bu işte. Gerçek slime gibi.
Hepsini karıştırdık.
İyi ki gelmemiş. Bir sonraki video görüşmek üzere.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.